Hepinize merhaba arkadaşlar. Hediyeli karne günü videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk Ecoş.
Hoş bulduk.
Ecoş, ne hediyesi ya bu?
Woohoo! Efendim.
Bana da var mı hediyeden?
Söylemem, söylemem. Sürpriz, sürpriz.
Ne? Sürpriz mi? Ne zaman söyleyeceğim?
Evet, bu bir sürpriz. Bunu birkaç dakika sonra söyleyeceğim.
Tamam, hadi bakalım o zaman.
Hı.
Öncelikle karnelerini alan herkesi tebrik ediyoruz. Hepinize iyi tatiller diliyoruz. Tatilde beni izlemeyi sakın unutmayın ha.
Hı hı.
Arkadaşlar hepimiz izleyin ha. Benim kanalımda izleyin çünkü yazın daha çok videolar gelecek.
Evet. Aleyna Arı, Yusuf Arı, Muhammet Efe Arı kanallarını da izlemeyi unut.
Vay canına.
Evet arkadaşlar, <laughs> şimdi onların sürprizden haberi yok. Hepsi video çekeceğiz diye bizi okulda bekliyorlar. Karne günü videosu çekeceğiz zannediyorlar ama biz onlara büyük bir sürpriz hazırladık ve şimdi Ece ile gidip o sürprizi yapacağız onlara.
Evet. Çok büyük bir sürpriz. Şimdi arkadaşlar annem arkadaşlara sesi alacak.
Vay canına.
Onların sürprizden haberi yok şu anda gerçekten.
Evet.
Karne videosu çekiyoruz zannediyorlar böyle öğretmen gibi. O zaman hadi anne başlayalım.
O zaman ben öğretmen oluyorum, tamam mı Ece?
Evet, sen öğretmen, ben onların arkadaşı oluyorum şu anda.
Aynen. Hadi bisikletlerimize binelim gidelim okula. Şimdi bizi bekliyorlardır. Bilge sen de gel. Arkadaşlar Bilge de her zamanki gibi burada.
Bu arada arkadaşlar videomuza geçmeden aşağıdan bir like bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
<laughs>
1 milyon abone olmamıza çok çok az kaldı. Desteklerinizi göndermeyi unutmayın. Hadi o zaman videomuza geçelim. Hadi o zaman.
Haydi bakalım.
Şimdi arkadaşlar okula doğru geçiyoruz.
Ben şimdi okula doğru gidiyorum. Bilge de geliyor, Bilge de geliyor. Gel kızım. Şimdi arkadaşlar, Ece arkadaşlara sesi aldım.
Evet. Şimdi ben böyle şey...
Şimdi bizi duyuyorlar.
Ha, evet arkadaşlar.
Dur.
Hemen okula gidelim.
Geçelim. Bak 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 gidelim.
Hemen hemen hemen.
Şimdi bir sinyal vereceğim onlara.
Okula gidelim.
Bakın arkadaşlar şimdi. Emin sen neden dışarıdasın oğlum? Geç bakayım sınıfa. Emin hemen sen de geç sınıfa. Hop. Şöyle gidelim.
Merhabalar. Merhaba öğretmenim.
O Ya surprise.
Öğretmen burada. Ben öğretmenim.
Ay öğretmenim.
<laughs> Cebrail'i dışarıda bırak. Heh, geldim, geldim çocuğum.
<laughs>
Merhaba çocuklar. Merhaba, merhaba. Ece dur bakalım sen de yerinde. Efe de gelsin. Beni duyanlar, herkes duyuyor mu bir kontrol edelim arkadaşlar.
Aha.
Beni duyanlar zıplasınlar.
Wow, herkes zıplıyor.
Aferin. Bakın arkadaşlar herkes duyuyor. Emin de bizi duyuyorsun. Efe git Emin'i getir bakayım geliyorsa. Şimdi ben şöyle bir Ece yanıma gel. Ece. Heh. Çocuklar bakın bugün biliyorsunuz karne günü. Hepiniz karnelerinizi alacaksınız. Ece eline bir tane mikrofon al kızım. Tamam mı?
Öğretmenim kağıt alsam olur mu?
Arkadaşlarının duygu... Olur olur ama mikrofon daha iyi olurdu. Çünkü arkadaşlarını böyle tek tek çağıracağım. Karnelerini şey yapacağız.
Süper kahraman getirdim.
Heh. Tamam.
<chuckles>
Öncelikle Şevval arkadaşımızdan başlayalım. Çünkü Şevval arkadaşımız biliyorsunuz ARIGİLLER ekibi olarak uzun zamandır bizim yanımızda. Hadi bakalım.
Şevo gel bakayım tahtaya.
Evet arkadaşlar.
Geldim.
Şimdi Şevval geliyor. Şu an duyduğunuz Şevval'in gerçek sesi ve Ece Şevval'in gerçek hayattaki karnesiyle ilgili sorular soracak.
Evet.
Hadi bakalım Ece sor.
Tamam. İlk önce bir soru sormak istiyorum. Havalar nasıl? Dünya nasıl Şevval? İyi misin?
İyi.
<laughs>
Bugün çok
Arkadaşlar
Peki.
sıcaktı.
Bugün karne günü heyecanlı mıydın?
evet.
Yani
Yani mi? Peki karnende nasıldı?
Bence bayağı heyecanlıdır. <laughs>
İyi miydi, kötü müydü?
iyi ve takdir aldım.
Wow.
Ay, arkadaşlar, ARIGİLLER ekibinde herkes çalışkandır. Ben hepsine güveniyorum zaten. Şimdi hepsinin ne aldığını öğreneceğiz değil mi Ece? Tebrik ederiz Şevval seni.
Evet, tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
İyi tatiller.
İyi tatiller diliyoruz. Geç bakalım yerine.
İyi tatiller. Şimdi kimi seçsek?
Şimdi gel bakalım. Çağır bakalım birini.
Selen gelsin. Selen, Selen, Selen.
Selen gel bakalım. Merhaba Selen, hoş geldin önce.
Merhaba Selen.
Hoş bulduk.
Evet Selen'ciğim.
Hoş bulduk. Bakın bu da Selen'in gerçek sesi.
<laughs> Evet.
Selen. Peki sende dünya nasıl? İyi mi dünya? He, nasıl geçiyor?
İyi. Normal iyi.
<laughs> Peki bugün takdir mi aldın, teşekkür mü aldın?
Güzel.
Bugün karne günüydü, heyecanlı mıydın? Nasıldın?
Karnen nasıldı?
Hı?
Yani birazcık heyecanlıydım.
Aha.
Evet.
Bu teşekkür aldım.
Ne almış? Ben duymadım.
Ne aldın?
Teşekkür.
Vay, ben biliyorum zaten.
Teşekkür. Bir şey diyeceğim. Teşekkür de iyidir, takdir de iyidir. Yani ikisi de aynı
Bence de.
Ya benim
eşitlikte.
Çok çalışılmış.
öğretmenim kağıda notu yazmayı unutmuş ya.
<laughs>
<laughs> Efe'nin karnesi yok arkadaşlar. Notu bile yok.
Karnesiz Efe.
Hiçbir şey yok.
O zaman sana iyi tatiller diliyoruz.
Selen'cim, iyi tatiller diliyoruz sana. Arkadaşlar, ARIGİLLER ekibinde olmaktan memnun musunuz? Şöyle memnun olanları bir görelim.
Memnun musunuz?
Memnun
Vay!
Bir şey diyeceğim anne.
olanlar. Nasıl?
<laughs> Anne.
Vay!
Anne bir şey diyeceğim. Emin var ya zıplıyor ama tavana çarpıyor boyu uzun olduğu için.
Emin gelsin o zaman Ece. Hadi gel bakalım Emin.
Emin gelsin. Hazır Emin dedik. Emin.
Evet. Gel bakalım Emin.
Sağ.
Önce Ece'nin sorularına bir cevap ver bakalım.
Evet hocam.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Peki bugün karne günüydü. Heyecanlı mıydın?
Hayır.
Ne?
Gerçekten mi? İnsan karnı alırken heyecanlanmaz mı?
Hayır, artık alıştım.
Vay, güzel. Heyecanlı böyle sabit şekilde olmak da güzeldir aslında. Heyecanlanmamak da bazen iyidir. Ne aldın bakalım?
Evet.
Söyle bize.
Ne aldın?
Teşekkür aldım.
Teşekkür.
Takdir ve puanı kaçırdım.
Teşekkür.
Teşekkür de iyidir.
Evet. Oo, tebrik ederim seni. Ben biliyorum zaten.
Teşekkür de iyidir.
ARIGİLLER ekibinde herkes çalışkan. Değil mi Ece?
Evet, ARIGİLLER ekibinde herkes çalışkan. Bir zıplar mısın?
Hadi biz atla bakalım.
Kafam, kafam yarıldı.
Ulan dikkat et. Senin boyun çok uzun. Tavana değiyor.
Tamam, şimdi iyi tatiller.
Emin'cim sana da iyi tatiller diliyoruz.
Hadi bakalım.
Çok teşekkürler.
Tatilde bizi izlemeyi unutma sakın.
O arkada sessiz sessiz Enes duruyor bak. Gel bakayım. Enes gel bakayım buraya.
Gel bakalım Enes buraya. Enes biraz çekingen. Bilge çekil oradan kızım. Hop Bilge.
Enes.
<laughs> Enes hoş geldin Enes.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Hoş buldum.
Aa, ilk defa konuştu bak.
Evet, Enes'in sesini de duymuş olduk.
Heyecanlı mıydın?
Evet.
Çok mu az mı?
Vay.
Pek değil ama yine de heyecanlıydım ya.
Evet, karnen nasıl peki?
He.
İyi mi kötü mü?
Karnen nasıl? İyi mi kötü mü?
Arkadaşlar. Evet, takdir teşekkür bazı yerlerde yok.
Ben
İlla almış olmayabilirsiniz yani. Nasıldı karnen?
Her zamanki gibi takdir aldım.
Vay, tebrik ediyoruz seni de Enes.
Vay! Tebrikler, geçebilirsin. Kim gelmedi, kim gelmedi?
İyi tatiller dileriz Enes.
İyi
Ece iyi
İyi tatil.
tatiller.
tatiller dilemeyi unuttun. Heh, tamam.
Evet, iyi tatiller. Roza gelsin bak, orada sessiz sessiz duruyor bak.
Roza, Roziş, Roziş gel. Evet Roziş buraya gel.
Tamam.
Heh.
Roza, sonra Hazal'ı ve Deniz'de çağıracağım. Nazo'yu da çağıracağım.
Hoş geldin Roza bu arada.
Hoş geldin.
Önce bir hoş geldin diyelim.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Vay.
Hoş bulduk.
Vay, Roza'nın da sesini duyduk.
Sa. Sa.
<laughs> Sağ, hoş geldin. Roza söyle bakalım karnen nasıldı?
Roza, karnen nasıldı? İyi miydi yoksa kötü müydü?
Tabii ki de Arıgiller ailesine yakışarak takdir.
Vay, bize yakışır.
Vay.
Takdir almış. Tebrik ediyoruz seni.
Tebrik ediyoruz. İyi tatiller.
İyi tatiller Roziş'cim.
Deniz gel bakalım.
İyi ki varsın sen de Arıgiller'de.
İyi tatiller. Nazo.
Ha ben.
Nazo ve Elif.
Nazoş.
Nazo.
Nazoş. Nazoş gelsin.
Önce Nazo'yu çağıralım, sonra Elif gelsin. Nazo.
Ecoş, Nazoş'un karnesini ben sorabilir miyim? İyi mi kötü mü diye.
Evet.
Tamam. Hoş geldin Nazo.
Tamam, sor. Al bakayım mikrofon.
Hoş bulduk.
Nasılsın Nazo?
Wow.
İyiyim.
Nazo da çok çekiniyordu he arkadaşlar. Arıgiller ekibinde olmaktan memnun musun Nazo'cum?
Evet.
Mutlu musun peki?
Evet.
Karnen nasıldı bir onu da söyle bakalım.
Ben teşekkür aldım ya.
Oo, bence Arıgiller ekibine teşekkür de yakışır arkadaşlar, değil mi?
Ama ben takdir bekliyordum.
Bir sonraki seneye düzeltirsin.
Olsun. Bence seneye daha çok çalışırsın. Aynen öyle. İyi tatiller Nazoş.
İyi tatiller.
Teşekkürler.
Elif gel bakalım.
Görüşürüz.
Elif, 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 Elif.
Elif gel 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 Elif. Hoş geldin Elif.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ha, hoş bulduk.
Ha, hoş buldum dedi.
Ana!
Azıcık sesli. Sesini duymak istiyoruz.
Aa, çok ayıp ettin bak.
<laughs>
Evet.
Hadi konuştum.
Tamam.
Çok güzel. Elif'e sor bakalım Ece.
İyi misin? İyi misin bugün? Yani.
<laughs> Tabii bugün çok heyecanlı bir gün.
Peki heyecanlı mıydın?
Evet. Ne paylaşır mısın?
Takdir geliyor. Daradadam dadadam. Evet, takdir geldi.
Takdir aldım.
Vay, bir takdir daha.
Wow.
Tebrik ediyoruz seni Elif.
Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
İyi tatiller.
İyi tatiller.
Beni izlemeyi unutma. <laughs>
Sakın Ece izlemeyi unutma.
Aa,
Şimdi Efe sen gel bakalım buraya.
Şimdi abi sen gel bakayım. Bir notsuz notunu görmek istiyorum.
Ben şeyi...
Heh.
Öncelikle heyecan yok, heyecan yok.
Heyecan yok mu cidden?
<laughs> Heyecanlı mısın?
Heyecan yok.
<laughs> Heyecanlı mısın Efe?
Heyecan yok. Heyecan yok.
Ya heyecanlıyım da birazcık değilim ya. Çünkü patates.
Abi insanlar senin normal yüzünü görebilir mi ya?
Evet Efe.
Rainbow Friends misin sen?
Şey ama saçlarımı sıfıra vurdum.
Evet ya, sen green olmuşsun.
Bir şey olur mu?
Yok yok.
<laughs> Olmaz olmaz.
<laughs>
Sadece güleriz.
Tamam tamam. O zaman
Hadi 1, 2, 3.
2, 3. Bak. Allah'ım yarabbim ya. Evet Efe söyle bakalım sen ne aldın?
Sen ne aldın?
Çocuklar herkes yerine otursun lütfen.
Herkes yerine.
Şuradakiler Emin, Deniz, Herkes yerine lütfen.
Herkes
Herkes yerine güzel. Evet.
Ben de dediğim gibi notsuz aldım. Ben notsuzum ama patates aldım yani. Öğretmenim bana patates verdi.
Vay be.
Belli zaten yiyorsun şu anda.
<chuckles>
Eve patates mi getirdin karne olarak?
Yedim.
<laughs>
Evet.
O zaman anne.
Evet Ece.
Bakın bunun içinde.
Şimdi sürprizimizi evet, sürprizimizi açıklayacağız.
Hediyeyi açıklayacağız arkadaşlar. Sürprizi açıklayacağız. Tamam.
Gelin bir dışarı çıkalım. Daraldım.
Evet ya. Herkes burada böyle tık tık çıkış oldu.
Şimdi herkes bakın gelin yanıma.
Dışarı geçelim. Karnelerinizi aldınız mı?
Karnelerinizi alın elinize.
Alın bakayım karnelerinizi eline.
Evet arkadaşlar, hediyemiz ARIGİLLER ekibindeki bütün arkadaşlara tam 100'er Robux.
Vay be!
Wow.
Yaşasın! Arkadaşlar sevindiniz mi?
Wow. Sevindiniz mi?
Evet.
Çok güzel.
100'er Robux hepinize. Ben de inandım mı?
Ece bunu
Hadi bir dakika, Şevval inanmıyor. İlk Şevval'e vereceğim. Hadi bakalım.
Şevval almamış. Arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz şimdi? Ben anlatayım.
Teşekkür ederim.
Hep beraber Donate Me oyununa gideceğiz ve
Please donate'e gireceğiz ve orada vereceğiz, değil mi?
teker teker hepsini vereceğiz. Hadi gidelim.
Teker teker, teker teker.
Hadi bakalım.
Hadi o zaman Please Donate'e geçelim.
Hep beraber gidelim mi?
Evet arkadaşlar, Please Donate'e geçtik. Robux'ları vermeye başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Gördünüz bir şey diyeceğim.
Hadi bakayım.
Herkes standını almış arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Emin'le Enes'in standı yok. Onlar da standlarını oyundan sonra açacaklarmış. O zaman vereceğiz. Şimdi standlarını açanlara başlayalım Ece.
Tamam, başlayalım. Burada benim standım
Baban.
Vallahi ben ne yalan söyleyeyim.
var.
Ben baktım Ece Robux dağıtıyormuş. Hemen gittim kendime stand açtım.
Vallahi ya.
Benimkini saymıyoruz.
Az önceki videoda.
Hemen Ecrin'den başlıyoruz o zaman.
Bir dakika. Evet.
100 Robux'unu veriyorum.
Ecrin'den başlayalım arkadaşlar.
140 vereceğim. Bir de başta 10 var öyle.
Hı hı.
Arkadaşlar şimdi Donate Me. Neydi bu oyunun adı?
Please donate.
Please Donate Me. Robux kestiği için 100 Robux vermek için 150 Robux veriyoruz ki arkadaşlara 105'er Robux gitsin. O yüzden 150
Evet.
He.
veriyor Ece. Aynen.
Tamam, o zaman başlıyorum
Ya ben
Herkese
vermeye.
bilseydim benim standı en başa çağırdım. Ece niye buradan başladın?
ya
Öbür taraftan başlasana.
Hayır ya.
resmen hırsız ya. Oyuna bak. Yarısını alıyor Robux'ların. Değil mi ya?
Tamam.
Evet.
Evet, o zaman başlıyorum.
Verdin mi Ece?
100 Robux'unu veriyorum Ecrin'in.
Ver bakalım. Tring tring diye ses geliyor mu Ecrin?
Evet.
Zengin oldun ha. Oo, güzelsin.
Gidiyor mu?
Evet, bakın 100'ünü
Gitti bak bak gördün
Wow.
verdim, 40'ını veriyorum.
mü? Tamam 140.
Hop! 40'ını da ver Ece.
Tamam, 40'ını da verdim.
Bir de 10 ver bakalım Ece, 150 olsun.
Bir de 10 veriyorum.
Bravo.
Oha, birisi 100.000 verdi. Birisi 100.000 verdi globalda.
Bravo.
Birisi 100.000.
Ben var ya bana olur da birisi verir diye bende 5 milyon da var.
Patlayacak.
Ses ne ya?
Oo
Woo!
Birisi 100.000 bağış yaptı.
arkadaşlar, birisi öyle bir donate yaptı ki.
Evet <laughs> bizim
Tamam.
Evet, Ecrin'in 150 Robux'unu verdik.
server bile.
Ecrin,
Heh.
Hayırlı olsun Ecrin, güle güle kullan.
mutlu musun?
Karne hediyen hayırlı
Ya,
Hayırlı olsun.
olsun.
Aha,
yazık.
Ne
sıra geldi
Şey,
oldu?
Şevval'e.
3 3
Şevval'in şeyine bakın.
Şevval'in direkt 150
ver, 3 ver.
3 ver 3, 3 ver.
var.
Tamam
3 vereyim
3 ver 3.
direkt 150'ye bas.
mi?
Tamam.
3 ver.
Şevval'e 3 yeter ya, değil mi?
Ece 3 ver 3.
Evet 3 veriyorum, 3.
Tamam, Şevval'e 3 yeter. Yeter mi Şevval?
<laughs>
Ah verdim.
Bir dakika dur.
Bilmem.
Dur Şevval.
Al 3 Robux.
Bilmem. <laughs> Hayırlı olsun Şevval.
<laughs>
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun, diğerine geçebiliriz.
Güle güle kullan.
Şaka maka, hadi gelin.
<laughs>
Evet, sıradaki kim? Aa, bu
150.
Hop.
kimmiş?
Vereyim mi?
Gönder.
Gönder
Gönder.
Bir şey diyeceğim.
gönder.
Şevval'e Robux.
Off yazmış. Disconnected. Veriyorum. Bir şey diyeceğim.
Ver bakalım.
Basıyorum geç veriyor. Evet bastık.
Olsun.
Hemen göndersin.
Sonuçta veriyor. Hayırlı olsun.
Wow.
Woohoo.
150 Robux.
Hayırlı olsun Şevval. Güle güle harca.
Sıra geldi Hazal'a.
Baba baba gidiyor. Oo, şu ana kadar 226 almış.
Hazal'da 10.000 var. Hemen 150'yi tıklayalım 150'ye.
Hazal'ın şeyine bak.
Bu civciv kim?
Hazal bu.
Cicim Hazal.
Hazal mı?
Evet.
Tamam.
Evet 150 verdik.
Hazal
Hayırlı
Bak bak bak.
güle güle kullan.
olsun.
Ama Ece, Hazal'ın
Oo.
Efendim.
şeyini okuman lazım. Neydi burası? Standı. Standını oku bak. Yukarı ne yazmış?
ARIGİLLER like atın yazmış.
Like atın arkadaşlar. Like atın, Robux kazanın.
Like atın. Kanala
Like atın Robux kazanın.
Vay.
abone ol, like at demiş Selen. Hemen Selen'e bakalım.
Selen, evet.
Selen'in 143 var. 143'ünü veriyorum.
Evet, öyle demişti zaten. Hop.
143 ne ya? 143 150 yok mu?
Öyle ayarlayabilmiş ama o
Yok.
O
da oluyor ya sonuçta. Bir de 5 vereceğiz.
zaman
Evet, bir de 5 vereceğiz. O zaman 105 Robux oluyor.
500 var. 500 ver ya da 1000 ver.
Bir de 5 veriyorum.
5, bir de 5 verecek.
Dur bakalım.
<laughs>
Ha, aha,
Şevval hemen. <laughs> Ece 5'ini de ver. Ekstra bir de 5 verdin mi?
5'ini de verdim. Evet.
Güle güle kullan Selen
Teşekkür ederim.
Efe.
Robux'larını. Hayırlı olsun.
Rica ederiz. Ben Efik.
Efe'nin standına bak. Tipine bak Efe'nin standına.
Abi sana da 50 veriyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Al ev.
Tamam, bana 50 ver bakalım.
<laughs> Sana karne hediyesi 50 yeter. <laughs>
Efe ben sana 10.000 bağışlamak istiyorum.
<laughs>
Hani seninki yok o seçenek. Sana 10.000 defa eşe mi vereceğim? Kaç defa 50 vereceğim yani o.
Evet ya.
Evet öyle yapalım.
Tamam abi sana da 50 veriyorum.
Yuh.
Abi sana da 50 Robux veriyorum.
Hadi bakalım.
Ver bakalım.
Dur, bizde hizmette sınır yok.
Yeah.
Bak standın başına geldiğinizde hemen ben dans edeyim ki.
Oley! Güle güle kullan Efe.
Bakalım.
<laughs>
Yeah.
Bak dans ediyorum.
Ya babamın standı daha 0.
Ana.
Baba sana da 100 vereyim mi?
Babama 10 bin verelim bence.
En sağdakini seç bana. En sağdakini. Oradaki şeyler var.
1 milyon diyor.
Arkadaşlar 1 milyon asla. 100 veriyorum.
Ece babana 10 yeter ya babana.
<laughs> Hayır canım.
Evet ya.
Bana 1000 ver Ece.
Allah Allah. Takdir bile alamadı.
Bana 1000 verin.
<laughs>
Olmaz.
Kaç verdin? 100 ver, 100 100 yazık.
Ya ne 100 ya? Bana 1000 verin.
Hadi görüşürüz.
Aha. Ne bir de 10 verdi 10.
Güle güle kullan.
10 verdi. Kandırma beni.
<laughs> Tamam hadi.
Ay Allah'ım yarabbim ya.
Allah Allah ya.
Yusuf sen onu
Hadi 50 mi vereyim 100 mü vereyim anne?
Evet.
azar azar kullanırsın. 100 ver kızım, yazık.
Ya
Tamam.
Ya
10 10'la neyin?
bir şey diyeceğim, onun %30'u kaç ki?
<laughs> 7 alacağım ya.
<laughs> 7 7. Yeter sana.
Al al.
Heh, al bakalım. Güle güle
Ya
Oh.
kullan.
arkadaşlar benden az oldu yani. Ha, Rosa,
Oo, güzel.
Aha.
110 kazandım.
Rosa, hemen Rosa'ya da.
Şevval biraz bağış yap Şevval. Orada durma öyle. Arkadaşlar bakın bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Bakın bakın beni dinleyin. Şimdi bakın.
Bir dakika, babam bir şey söylüyor. Gel.
Bakın şimdi burada kim var? Ben varım değil mi?
Evet.
Buradaki arkadaşlar, şuradaki arkadaşlar herkes sıra sıra böyle bağış yapsın bu tarafa gidene kadar, tamam mı?
Hey.
O yüzden bana boş.
Oldu canım.
O zaman bana bağış yapın.
<laughs> Bir dakika.
Yok ya, onların bağışları mı gidecek?
Ece. Bir şey söyleyeceğim. Ece bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Baban Robux dilenme şarkısını söylesin. Bir 100 daha ver.
Tamam söyle.
Tamam mı? Hadi babası.
Hayır, hayatta olmaz.
Lütfen. Olur olur olur. Hadi hadi.
Olur.
Olmaz. Hayır
Arkadaşlar Yusuf'un
100
canım,
çok güzel bir
vereceğim,
ben ne
şarkısı var.
100.
Hadi.
söyleyeceğim?
Hadi hadi ya yaparsın hadi. <laughs> Lütfen.
Hadi.
Hayır ya, onu ben bir kere söyledim de orada kayda almışlar beni. Her yerde onu yayınlamışlar. O yüzden yok.
Ya hadi ya arkadaşlar.
Ya hadi.
Yusuf abinize caps yaparsınız tamam mı bu şarkısından? Hadi dinliyoruz lütfen.
Hayır. Hayır canım, olamaz.
Lütfen.
Hadi baba.
Benim
Chat'teki çocuklar hadi lütfen deyin hadi.
Bak 100 vereceğim, 100.
Lütfen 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 100.
Bir 100 daha.
1000 Robux ver, 1000 Robux ver söylerim.
Ha bir 100 daha olmuyor. Bir 100 daha olmuyor.
Onu boşuna söylemem.
Tamam.
75 veririm.
Ece Ece hadi bin bin.
1000 1000. Ece bin.
Bine söylüyor. Dinleyin arkadaşlar Yusuf
He.
1000 mi?
abinizden. Evet hadi.
O güzel pazar.
1000 o.
Bir dakika önce önünü bir açın. Önünü bir açın. Ece bir görsün şöyle. Arkadaşlar çekilin. Hadi bakalım Yusuf. Çekilin. Heh.
Ben size 5000 lira vereyim, siz söyleyin.
Ya ama sen güzel söylüyorsun. Hadi çok uğraştırdın bizi.
Hadi baba.
Hadi.
Baba şey vereyim baba, 25 vereyim söyle.
Hadi. 25 mi?
Söyle.
Evet.
<laughs> Hadi.
Hadi hadi.
Az kalsın.
<laughs>
Ya şimdi benim sesim iyi değil arkadaşlar. Bana bunu niye söylüyorsunuz?
Ya çok güzel. Yalan söylüyor.
Söyle.
Çok güzel arkadaşlar. Yalan söylüyor. Hadi.
Ya şimdi bu dilencilik işine.
<laughs> Hadi ya.
<laughs> Hadi ben söyleyeyim. <laughs> Hadi. Ben kör genç bir dilenciyim.
Devam. <laughs> Hadi hadi. Güzel.
Roblox Roblox gezerim. İşte standıma gelenlerden birazcık Robux isterim. Bakayım.
Süperdi ya. İşte çok güzeldi. Arkadaşlar
Ay,
25.
alkışlayın Yusuf abinize.
bir şey söyleyeceğim.
25 hak etti çünkü çok güzel söylemedin.
Bana 25 verdi yalnız. Ben bir dakika, ben bunu bir istemiştim ama.
Çok güzel söylemedin.
Ama güzel söylemedin evet. Böldün hep. Yoksa çok güzel söylüyordun.
Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Ay, iyi, tamam, sıkıntı yok. Akşamleyin ben Ece'nin hesabına gizlice sızarım. Buraya gelirim, standımı da açarım.
<laughs>
Ondan sonra birazdan uyumaya gider. <laughs>
Ya he he.
Allah Ece. Şifreni değiştirelim kızım gel yatmadan.
Tamam şifremi değiştiririm.
Bir dakika.
Tamam.
Sıra Rose işte, bir
Rosa
Ece'deki bütün Robux.
veremedim Rose'ye ya.
dur. Rose işe sıra geldi durun. Ay arkadaşlar sizleri çok seviyorum.
Verdim Rose'a.
Teşekkür ederim diyor. Kim dedi onu bir dakika? Biz teşekkür ederiz arkadaşlar. İyi ki
Oo.
Rica ederiz.
ARIGİLLER ekibine katılmışsınız.
Yalnız onlara 150 verdim. Benimkinde toplam 135 var. Bana eksik verdiniz. Ben kabul etmem.
<laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Allah Allah.
<laughs> Roziş'cim güle güle kullan. Karne hediyen hayırlı olsun.
Güle güle.
Hadi bakalım.
Deniz. Bakalım. Denizde 90 var.
Tamam ver bakalım 90.
40 var. 40 var bir de 10. Bir dakika şimdi 90'la 40'ı toplamam lazım. Ondan sonra da 10 toplayacağım.
<laughs> Ece 90 ver tamam mı?
<laughs>
40 ver. O sana kaç eder?
Al.
130. İki tane de 10 ver.
Bravo.
İki tane 10 verme şansım yok.
Ailenin akıl küpleri. Bunlar
Evet, ben matematiğimi kullandım arkadaşlar yani.
Bir tane 40 mı veriyorum şimdi?
Beyin bedava atıyorum. Bir tane 40.
Şimdi bir tane 40 veriyorum.
İki tane de 20.
ya bir dakika Ece, ben bu şarkıyı düzgün söylerse bana verecek misin 1000 Robux?
He?
Yo.
Evet, vereceğiz.
<laughs>
Yok, söylemiyorum.
Ya vereceğiz, vereceğiz.
Tamam, vereceğiz vereceğiz.
O bana 25 Robux verdi o kadar.
Bir de 15.
Hayır Ece.
Bir dakika. 20 yok ki.
Matematik, Ece'nin matematik.
10 10. İki tane 10 vereceksin.
<laughs> Ece'nin matematikle
<laughs> İki tane 10.
Ne?
imtihanı.
İki tane 10.
<laughs>
İki tane 10.
İki tane 10 yok işte.
Var ya.
Tam vermiş de bitmiş. 160 vermedim şu anda.
Tamam.
Evet.
150. Tamam Ece de hani.
Onun 30 vardı. Onun 30'dan vardı zaten.
Oo. Bak bak millet burada neler neler yapıyor bak. Bir dakika.
Tamam arkadaşlar 160 vermiş yanlışlıkla, bir şey olmaz. Hadi gidelim. O da onun Deniz'in şansı.
Hayır anne, onun 30'dan vardı. Hadi bakalım Elif. Elif bakalım, Elif'in kaç varmış?
Aha.
Elif çeviriyorum.
Elif de videolarımızda çok oynuyor.
Elif'in de 150.
Güzel arkadaşlarımızdan biri. Elif'i de çok seviyorum ben. Hop.
Bastım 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 bastım, gönder.
Teşekkürler.
Ana! Elif'in standında ne yazıyor bakın.
Bakayım, ARIGİLLER sizi seviyor.
Bye bye bye.
Bay bay. Like atmayı unutmayın.
Gülücük, bay bay, like atmayı unutmayın.
Biz de sizi seviyoruz arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Sıra kimde?
Nazo'ya 100 verip bir de 50 vereceğiz.
Nazo.
Ya her saat donate geliyor ya.
Evet. Hayırlı olsun Nazo.
<laughs>
Güle güle kullan.
Oo.
Hayırlı olsun.
Robux'larını.
Woo!
Ya bir şey diyeceğim.
Bak bak.
ARIGİLLER ekibine. Bir saniye bir şey diyeceğim. Yusuf.
Nazo'nun efendim.
Heh. Yusuf Arıgil.
Nazo'nun stadında bak şapka var.
Heh, söyle.
Bak bak şapka aldım ondan bir tane.
Vay.
<laughs>
ARIGİLLER ekibi Ece'nin gözlüğünü çok sevmiş. Yarın herkes Robux'larıyla Ece'nin gözlüğünden alsın, gözlük akımı yapalım. Ne diyorsunuz? Ama bu oversize olandan, tamam mı?
Olur. Oversizer.
Büyük olanından mı?
Evet.
Evet evet. Ece'nin gözlüğünden alacağız.
Tamam, büyük gözlük.
Evet.
Tamam.
Tamam, şimdi bu
Tamam.
Okey.
tarafa doğru. Bitti.
Hadi gelelim yanına. Evet.
Bitti. Şimdi siz bana donate.
Arkadaşlar Ece.
<laughs>
Bir dakika. Bakın bu standı boş geçmeyin arkadaşlar. Bakın bu stand çok değerli bir stand.
<laughs> Ay tabii canım.
Bakın şu stand. Bu stand da çok değerli.
Sen daha bir şarkıyı söylemedin.
Bakın bu da çok değerli.
Utandın.
Ne alakası var ya?
Ya hani şarkı yarışmasında ne güzel söylemiştik ya, onun gibi söyleyecektin.
Evet.
Ben bir kör bir dilenciyim, sokak sokak gezerim. Beni gören çocuklardan birazcık Robux isterim diyecektin yani.
Tamam sen söyle, ben sana vereceğim hadi. Nerede Alena senin standın?
Ama benim ses, ben stand açmadım.
Annemin stand yok.
Benim Robux'um dolu zaten.
Bakın benim var baba.
Robux'a ihtiyacım yok benim.
Benim var baba.
Vay be. Bana biraz Robux, bana biraz donate yapın ya Allah rızası için.
Bana gelin.
<laughs> Ya
<laughs>
<laughs>
ben cimriyimdir arkadaşlar. Robux'larımı kimseye vermem ona göre.
Ben de vermem.
Sadece
Allah Allah.
Ama ben verdim.
30 tane var zaten.
<laughs>
Ece'nin gönlü bol, gönlü bol Ece'nin.
Hadi bakalım bir
Şimdi.
Anne bak, bu da benimki.
sürpriz bekliyorum. Bir şey söyleyeceğim.
Herkesin 100, benim 30.
Evet. Evet.
Ben buradan bağış alabilmek için burada her seferinde burada kalması mı lazım bu standın?
Ya şeyli böyle kalabalık olan şeye server'a gireceksin. Böyle bekleyeceksin başında.
Bir şey diyeceğim.
Evet tamam.
Şurada ben çıkmış mıyım?
Nerede?
Bakayım. Yokum.
Öyle 50-100'le olmaz o Ece. 1
Ya baba
Ha, evet.
milyon, 5 milyon.
toplamda 1000 oldu resmen. Toplamda 1000 paran oldu.
Gel gel.
Ama burada bir de bir şey diyeceğim size.
Gel burada bak benim. Bak orada çıkmak istiyorsan.
Burada bir de sadece Game Pass değil. 100 Robux vererek böyle kendi tişörtünüzü yapıp buraya koyup aldırabiliyorsunuz insanlara.
Ece seni oraya çıkartayım mı 2 dakikada?
Oo.
O listede birinci sırada olmak istiyor musun?
Yok yok Ece istemiyorum de, istemiyorum de gel.
Yok baba istemez.
Bir şey diyeceğim.
Niye ya?
Yusuf Ece beni dinlesenize.
Dinliyoruz.
Arkadaşlara bir şey soracağım. Videomuzu izleyen arkadaşlar bir tane ARIGİLLER tişörtü yapalım. Sonra da bu şeye koyalım mı? Ne dersiniz? Yorumlara yazın.
Evet, buraya koyalım.
İsteyenler, ARIGİLLER tişörtü isteyenler yorumlara yazsın. Yusuf abiniz bir tişört hazırlasın. Ne diyorsunuz? ARIGİLLER
Olur.
Beleş, beleş olmaz ona göre.
tişörtü. Ya tamam, 1-2 Robux'a koyarız.
<chuckles>
Ucuz.
Tamam.
Ay ben onu hani sen dedin ya be Yusuf abiniz yapar diye.
Böyle herkes ARIGİLLER şeyi giyer. Evet.
Onu ben beleşe yapmam yani.
Ha beleşe yapmazsın. Tamam tamam, sana Robux veririz tamam.
Bana
Arkadaşlar tişörtü yapalım, ne kadar saniyede yaparız yine yaparsak o kadar pahalı.
Ece
<laughs>
<chuckles>
gel.
Hadi gelin.
Ece gel. Benim
Efendim.
Neredesiniz?
standıma gel gel.
Ne oldu?
Hadi seni o listede çıkaracağım.
Ne?
Bak en sondakine bak.
1 milyon yok baba.
Yok yok gel kızım gel hadi. Bütün arkadaşları toplayalım bakalım.
Oh! 10 milyon!
Arkadaşlar ne düşünüyorlar? Şöyle bir mutlu olmuşlar mı? Bir zıplasınlar bakalım.
Mutlu oldunuz mu?
Hediyelerini alanlar. Hop, mutlu oldunuz mu arkadaşlar?
Hadi gelin şurada bitirelim o zaman.
Evet.
Efe nasıl öyle hızlı koşuyor ya?
Ece ne güzel buradaydık. Bizi niye götürdün oraya kadar?
CTRL'ye bas.
Heh.
CTRL.
CTRL mi? Vay arkadaş bu çocuk neler neler biliyor ya.
CTRL.
Allah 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 Allah.
Baba buradaki sarı kafaya tıkla.
Evet Ece ben geldim yanına.
Bir dakika burası kimin standı?
Sarı kafaya tıklayın.
Yok.
Benim standım burası.
Aa burası kim? Hani hangisi?
Bak.
Aa bakın.
Ha bak burası benim standım. Herkes sarı kafa takıyor.
Ha dur bakayım.
<laughs>
Ha Ece 1000 Robux, 10.000 Robux.
Buradan bir şeyler alıyor.
Bu ne ya?
Hı, taktık bakalım.
Hadi gelin o zaman.
Bu kimin standı ya? Ece ne ara
Benim.
Geldik.
yaptın bunları sen?
Yapar o. Hadi geldik Ece
Aha.
Vay.
yanına.
Ha bu arada en sondakinin adı Yusuf bu arada.
Vay be. Evet.
<laughs>
Bir dakika. Bir dakika şu benim kasaya bir daha bir bakayım. Bana donat yapanlar var mı? Yok ya hep aynı. Bugün işler kesat.
Evet.
Bugün
Kim sana donate yapsın? Arkadaşlar Yusuf'a
Evet.
ya
donate yapar mısınız? Yapmaz mısınız? Yazın, onu da yazın yorumlara.
Onu da yazın yorumlara.
şimdi ben ticaret çok sevdiğim için şimdi benim orada durmam lazım. Kasa bugün hiç şey çekmedi yani.
Evet evet. Gel vatandaş gel.
Gel vatandaş gel. Evet arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun.
Hadi bakalım Ece.
Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer sizler de bu arkadaşlar gibi ARIGİLLER ekibine katılmak istiyorsanız kanalımda bulunan ARIGİLLER ekibi üyesi butonuna tıklayabilirsiniz. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Ece bana da donation yap gel.